Da vallah yaslandı yasım ölem ölem. Armut ağacına da vallah nedem de yaslandı yasım ölem ölem. Yarım var diye de vallah güvenmeyesin. Gel öldür ben oy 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 oy. Ah yarım var diye de nedem güvenmeyesin. Gel öldür beni beni. El kızı dedi ki de vallah uçan bir kuştur ölem ölem. El kızı dedi ki de vallah uçan bir kuştur ölem ölem. Sakın yalan sözlerine de güvenmeyesin. Gel öldür beni oy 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 oy. Sakın yalan sözlerine de inanmayasın. Gel öldür beni oy. N'olur unut da kurban da gel beni beni dile dile. N'olur onu unut da kurban da gel beni, gel beni dile. Onun içinde ağlar ağlar gezerim, Allah'ından bul oy oy oy. Onun içinde Allah ağlar ağlar gezerim, Allah'ından bul oy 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 oy.